Ben bugün bir keresinde arkadaşlar PD'ye girdim. YouTube'a video attım. Ama YouTube'da onu sildi 5 gün sonra. Çok eski. Bayağı bir eski.
Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynanırken video çekiyorum. İyiyim biraz galiba. Evet, Minecraft'a girdik. Şimdi dünyası.
Ne diyor orada, korkulu Kaan mıydı o?
Yok. Şimdi dünyası. Hatırlamıyorum ne dedi.
Abi bir dakika. Biraz ben oynayayım. Dur dur dur, aklıma fikir geldi. Ver ver.
Abi ne yapacaksın ya? Ok mu bu? Nil. Ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyorsun? Neden bok çizdin? Evet arkadaşlar, şimdi tuvalet bölümleri çizdim. Size hepinize göstereceğim. Birinci bölüm arkadaşlar. Bu eski bir top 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 yes yes. Bakın sifonu çekeceğim şimdi. Öldü şimdi.
Ama yine geldi.
<laughs> Ben yarattım onu yine. İkinci bölümü hatırlayan var mı? Şimdi top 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 yes yes. Pisovarlardan çıkıyorlar.
Az önce ben pisuara tuvaletimi yapacaktım ama yapamadım.
Şu kadın kafa arkadaşlar.
Niye Creeper o zaman, kadın patlıyor mu? <laughs> Onlar ne?
Şurada ikinci bölüm yazıyor.
Aa, bu ne? Bu ne? Yandaki ne?
Bu mu?
Evet.
Bu. Cin. Domuz.
Tövbe.
Domuz bana bakıyor. Evet arkadaşlar, üçüncü bölüm bayağı iyi çizdim.
Aklıma fikir geldi. Ver, acil ver.
Ya veremem.
Acil.
Vermek istemiyorum. Evet arkadaşlar, devam. Üçüncü bölümün güzelliğine bakın. Öpüşeceğim lan senin. Dudağına bakın, dudağına. <laughs> Arkadaşlar izleyin bakın. Size dünyanın en güzel şeyini yapacağım. Şurada.
Siyah.
Yok. Nerede o? Evet, yeşille kalmalı. Şöyle bir yaptım.
O ne? <laughs>
Dur.
Ay dur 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 dur.
Dur. Ye. Kalemi kapat abi. Evet arkadaşlar, şurada insanlar bakıyordu. Dördüncü bölüme geçelim. Ne yapacaksınız? Kanlıyız. Ne yapıyorsun abi? Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Kaçıncı bölümdeydi?
Ne yapacağım? Lan!
Ya besleyemedim.
Ver ben resmi.
Gel buraya. Artık bizi seveceksin değil mi?
Yüz, götün değil yüzüne yedirmek. Lan özür dilerim abim.
Götünü değil yüzünü.
Yedi abi.
Yeah, bizi seviyor.
Seni seviyorum tamam mı? Aşığım ben. Kalpler çıkıyor. Aşığım ben sana tamam mı? Ya yok oldu domuz aşktan. Allah seni götüne götüne vuruyor. Al git.
Aa,
Domuz eti yemem ben onu artık.
ne güzel.
Lan sizlerle birlikte göt bölümü yapıyoruz. Ya da şu 5. bölümü uçan şimdi tuvaletler yapacağız.
Yapmadın mı sen daha bu bölüm?
Yok daha 4. bölümdeyim abi. Şöyle bir tuvalet. Tuvalet yani. Tuvalet değil.
Arkadaşlar ben bir tane daha telefonum, benim bir tane telefonum var. İsterseniz o telefondan video atabilirim ama YouTube'da oturumum yok. O yüzden nasıl atacağımı da bilmediğim için video atamadım. Haberiniz olsun. Ya orada bir tane oyunum var. Ondan video atıyorum, ondan atıyorum. Orada telefondan kaydetmiyorsun, oyunun kendi kaydetme özelliği var.
Evet arkadaşlar şuraya bir duvar koyayım. Götün duvarı vallahi arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi tuvalet yapalım. Ben deli miyim?
Bak. <laughs> Aa, bir dakika ver, acil ver, acil ver, acil ver.
Ya dur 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 dur.
Bu ne, burun mu, pipi mi, ne?
Ne pipisi kız, takipçilerim var lan benim.
Harbi mi?
Senin.
Bir dakika.
Ne? Ne? Evet arkadaşlar böyle bir yapı çıktı.
O ne lan? O ne lan?
<laughs> Gibi de tuvalet.
O ne? Hiç benzemiyor. Duvardakiler ne?
Duvardakiler ne?
Bir uçan şimdi tuvalet.
Duvardakiler ne duvardakiler? Duvarlar nereden? Tam duvarı yok.
Bloku.
Bloğu değil de bloğu. Sen bunları YouTube'dan mı gördün?
Hayır. Kesinlikle görmedim.
Gördün.
Sana ne lan?
İnşallah videonu hiç izlemem.
Lan sen nasıl bir kuzensin lan? Kuzen. Hadi seni arkadaşlar Kaan'ı şurada dövüyoruz onu.
Yok ma.
Arkadaşlar Kaan Ali'yi vurdum az önce.
Burada az önce...
Açtı. Arkadaşlar Kaan Ali öpüşüyor. Kaan Ali büyük bir sevgilisi var, bilir misiniz?
Hayır, hayır.
Şaka.
Berkay'a abone olmayın.
Arkadaşlar bir tane kanal var.
Tamam şaka yaptım lan.
Şey sesi.
Faruk'a abone olun.
Fanta var. Üstün fotoğrafında. Kaan Ali diye şöyle bir tipi olan işte büyük bir arkadaş var.
Ya, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Onu sakın abone olmayın çünkü size çok kötü şeyler öğrettiğini de unutmayın. İzlerseniz görürsünüz ne kadar kötü şeyler öğretiyor.
Arkadaşlar.
Sakın abone olmayın. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Minecraft. Ben babamın telefonu.
Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar videoyu devam. Evet arkadaşlar izleyin. Mavi alayım. Titan kameraman çizerim bak.
Hadi dur dur.
Durduramam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Titan kameraman
Ben yaptım.
böyle bir Titan kameraman çizerim yazdım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Geçebilir miyim?
Senin saçın hangisi?
Benim saçım. Bir bakalım şuradan. Karakterime. Beyaz bir saç. Yok. Şöyle bir saç. Tamam.
Bir yan çevir.
Şu büyük ihtimal. Bu ama beyaza boyayacaksın.
Bu renk.
Beyaz bu mu lan? Beyaz değil ki.
Beyaz yok ki.
O zaman bu. Benimki beyaz. Ben beyaza boyadım.
Senin ten rengin. Sen
Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu açık tuttum. Ha!
Videoyu başlattık arkadaşlar. Şu andaki şöyle şeylerdeki en kolay basit. Tanklar da vardı bu bölümde.
Şu değil mi?
Evet. Şimdi şöyle tank için yeşil bir renk. Yeşil. Şuradan şu renk. Bu renk, bu renk. Şöyle bir tank yapacağım. Benziyor. Şöyle bir.
Ben hayatta kalma oynayacağım.
Tamam.
Sana
Şöyle bir tank arkadaşlar. Bu ne oldu?
bu güzel olmuş mu bu ekran? Bu şey.
Böyle. Birazcık saçma olsa da güzel.
Ben böyle yerlere gidiyorum.
Ay yanımda Kamil de artık girdi. Dur, daha güzel bir şey buldum. Ent yazayım. Ent bu abicim.
Ne olacak adamın götüne mi soğan?
Ne küfür ediyor. Harbi tank oldu.
<laughs> Mükemmel. Güzel oldu. Onunla halter yapabiliyorsun biliyor musun?
Biliyorum.
Sakin ol. Dur. Sen C'de ne yazdın?
Ben rastgele çıktı.
Abi, bir şey yazmadın sen.
Skibidi dünyası yazdım ben.
Skibidi dünyası mı yazacağım buraya?
C'de ben yazmadım ki.
C'de.